Kurban Bayramı olurdu, acemi kasaplar olmaz mı? Yurdun dört bir yanında acil servisler acemi kasaplarla doldu taştı. Erzurum'da da durum çok farklı değildi. Kurban kesmek istediler ancak işin ehli değillerdi. Bıçak, satır ya da baltayla yara alanlar da oldu, hayvan tepmesi sonucu yaralananlar da.
Kurbanımızı keserken işte hayvanı iyi tutmadılar. Ondan dolayı elimize bıçağı vurduk, yere dikiş attık.
Bir, bir anlık dikkatsizlikle kestim ya.
Basit bir kaza kurban keserken.
Kılcal damara gelmiş, dikiş attırdık. Şükür bir şeyimiz yok, ucuz atlattık.
Acil servislere akın ettiler. Yurdun dört bir yanında kayda geçti bu görüntüler. Acemi olduklarını kabul etmeseler de her ilde bir acemi kasap vardı.
Bu biraz acemilik değil de aksilik oldu, hayırlısı olsun.
Normalde iyiyimdir aslında ama nazar değdi.
Bıçak kaçtı değil.
Acemisiniz.
Yok, acemi değil.
Erzurum'da da durum aynıydı. Acil servisler acemi kasaplarla doldu. Çoğunun durumu hafifti. Kısa bir tedavinin ardından taburcu edildiler.